Yo, D J, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Fondip Topu isimli silahın şu anda nerede olduğunu, yani nereye taşındığını göstereceğim size arkadaşlar. Videoya geçmeden önce aşağıdan video like ve yorum atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ederim. Şimdi lafı uzatmadan maça geçelim. Gördüğünüz gibi maça geçtik. Arkadaşlar, Fondip Topu isimli silah bereketli bataklıkta bulunuyor arkadaşlar. Bereketli bataklığa atlıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bereketli bataklığa atladım. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi en ortada bu şekilde büyük bir bina var arkadaşlar. Ee, buraya gidiyorsunuz. Ve arkadaşlar, gördüğünüz gibi yukarıda bir tane boss var. Jonesy. Hemen yanına gidelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mavi gazoz Jonesy arkadaşlar. Bunun üstüne tıkladığınızda gördüğünüz gibi burada size fondip topu veriyor arkadaşlar. altı yüz altına gördüğünüz gibi egzotik arkadaşlar. Ee, buraya taşındı. Bundan beş tane alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu so-, bu boss'tan arda arda beş tane alabiliyorsunuz. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.